Tamam kankam sen git. Ya geri zekalı bir ayakkabının teki bir sol, diğeri de sol sürüyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Başka ne yapıyorsun?
İyi Allah'a şükür.
Yaptırdın mı?
Kanka şunu normalde kendim yaptım da. Ama geçici olarak sipariş verdim, yenisi gelecek. Şunları falan toparladım işte. Sonra bu arkadaki spot gitmişti.
Güzel.
Onu lehimledim falan, hallettim.
Sen biliyorsun bu işi var ya.
Aynen aynen.
<laughs>
Şu anda hepsi çalışıyor.
Dayı bu ne?
Ne kanka? Makine.
Dün Allah razı olsun ya vallahi.
Ne olur mu öyle şey ya?
Gördünüz geldiniz. Diğer arkadaş nerede?
Diğer arkadaş gezmede.
İyi, çok selamımı söylersin ona da.
He bunu bırak.
Aleykümselam. O ne ya?
Çok teşekkür ederim. Ben çikolata işiyle uğraşıyorum.
Oo, ne ya? Öyle şey mi olur?
Hacı içimden geldi. Çok sağ olasın.
Sen çikolata al.
Kendim yapıyorum bunları.
Sen yapıyorsun.
Evet.
Şaka yapıyorsun. O zaman gitme.
Aynen.
Ben de bir kahve ısmarlıyorum birlikte. Hadi.
Hacı şöyle söyleyeyim. Bugün işim var. İnşallah bir dahakine sözüm olsun. Uğrayacağım gene. Geniş zamanda, tamam?
Tamam bekliyorum bak.
Çok sağ ol.
Buradayız 7/24.
Vallahi Allah razı olsun.
Ne demek?
Geldiniz,
Olur mu öyle şey ya?
İyiliğin bizedir de. Gel istersen gel, ben de seni tıraş edeyim.
ilgilendiniz.
Sıkıntı
Ha
<laughs> Eyvallah
yok.
hadi bakalım.
kardeşim. Çok sağ ol.
Aynen ben bir artı daha ekliyorum sana.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
<laughs> Eyvallah sağ olasın. Teşekkürler.
Bu videoyu atacağım.
Sıkıntı yok dayı.
Bekliyorum.
Tamam hadi Allah'a emanet olun.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Allah razı olsun. Dün biliyorsunuz bu noktada kaza yaptım. Geldiler direkt. Yardımcı oldular. Su ikram ettiler. Ben de ufak bir jest yapmak istedim. Afiyet bal şeker olsun. Vallahi böyle güzel.